Anne bak gel. Abiler geldi.
Fatih.
Ben korkmuyorum ki sizden. Polis değil.
Prenses nasılsın? Senin ismin ne?
Eslem.
Eslem sen ne kadar güzelsin. Kaç kardeşin var senin? 5 kardeşin var.
Biri ablam, biri kardeşim, Poyraz da var. O da benim kardeşim.
Ay maşallah, ay maşallah.
Yiğit de Sevilerle biz okula gidiyoruz.
Bu köpek de sizin mi?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Poyraz
Güzellik, ne yapıyorsun?
O korktu, bir şey zannetti. Kızım yok abi.
Yok, biz seni görmeye geldik.
Abileri tanımadım, geldiler ya.
Korkuyor. Korkuyor.
Ben şöyle geçeyim istersen.
Biz seni görmeye geldik prenses. Nasılsın?
Yok kızım, abiler bakmaya geldi.
Yakışıklı, senin adın ne?
Poyraz.
Poyraz mı senin adın?
Ama
Ay sen Poyraz ne kadar yakışıklısın sen ya.
Al kucağına al.
Güzellik, senin adın ne?
Sevilay.
Sevilay sen niye ağlıyorsun ya? Biz seni görmeye geldik.
Ben korkmam ki sizden. Polis değiliz.
Yok, polis olsan niye korkuyorsun? Yanlış kötülük yapanlar korkar polisten.
Yok, polis değilsiniz.
Polis olsak bile bizden korkmaman lazım. Polisten korkulmaz, jandarmadan korkulmaz.
Ben jandarma gelmişti ama korkmadım hani.
Onlar korkmaz tabii canım. Kötülük yapanlar korkar.
Polis de gelmişti, korkmadım.
Bak hani diğer kardeşleriniz nerede sizin?
Hadi hadi.
Aha.
Aha burada. Dört tane benim.
Oğlum sen de mi varsın?
<laughs> Evet.
Paşam senin adın ne?
Yiğit.
Yiğit mi?
Evet.
Esasen Yiğitsin de göğüslerin kabarmış. Helal olsun sana ya.
Allah razı